Saygınını al, siteye gel. Düşük bütçeli jackpot tadını yaşa. C S G O Dope. Hepinizi bu siteye bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Nowa T V'den Emirhan. Bugün sizlerle roleplay serverında hırsız olacağız arkadaşlar. Ee, kaçak işler yapacağız. Ee, şerefsiz işler yapacağız. Bomba falan patlatacağız arkadaşlar. Bugün çok şey yapacağız. Ee, biraz rol dışına çıkıp troll de yapabiliriz arkadaşlar. Ee, bu video biraz ona dayalı olacak. Şimdi e, Furkan hadi gel gidelim aga biz.
Tamam.
Gel kanka, bu bizim hususi evimiz arkadaşlar. Ee, burada biz planlar falan yaptık. Burada hazırlandık. Bunlar da hususi arabalarımız. Çeşitli örgütlerin yardımıyla böyle şeyler yaptık.
Yanına mı bineyim?
Şimdi rındındırı ne yapsak? Gel gel. Merhaba, merhaba yemekçi. Yemekçi merhaba. Dur, şöyle home'dan çıkalım. Yemekçi merhaba. Merhaba. Lan destur daha soymadım. Hayda. <laughs> Abi adam soyunuyor. Kardeşim ne yapıyorsun?
Yere yere ekmek atma, yere ekmek atma.
<laughs>
Çarpılacak. Çarpılacak, kaldır onları.
Abi adam direkt soyundu.
Selam beyefendi.
Abi, abi adam benim suratımı görünce soyundu.
Kaçıyor bir de.
Neyse Furkan gel. Oha abi ben şaşkınım şu an. Adam beni görünce soyundu lan.
Vay namussuz be. Ben o yemekleri pişirmek için kaç saat harcıyorum. Adam yere atıyor.
Lan Furkan, adam suretimi görünce şey oldu lan.
Manyak çocuk.
Bin bin.
Abi büyüksün abi. Abi.
Vay arkadaş. Hay Allah, kırdık kırdık.
Ha.
Aga ne yapalım buna? Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Ellerini kaldır. Şş, alo, ellerini kaldır. Kaldır ellerini.
Polis bile görünmez.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Yere kelepçe at hemen. Yere kelepçe at. Cebindeki kelepçelerden birini yere at hemen. Aga sen silah tut buna. Gel bizde. Gel bizde. Takip et. Takip et, takip et, takip et. Dur ya da dur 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 dur. Dur. Aracın anahtarı nerede? Aracın kilidini aç. Aracın kilidini açmazsan seni öldürürüz. Aracın kilidini at. Kilidi aç. Kilidi aç. Aç kilidi. Aa binemiyor. Aga doğru doğru dur dur binemiyor dur. İn aşağı in.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şu anda kaçırdık polisi.
User left your channel.
Ne yapayım? Nereye götürek lan bunu? Lan lan. Lan bunun elleri bağlı değil mi? Hayda. Furkan adam bizi öldürecek ya. Aha gel gel. Dur.
Dur dur. Dur kelepçeleyelim şunu.
Kıyıtı köşeye götürelim. Aha bunların kilidini açabiliyordur bu. İn bakalım aşağıya. Envanterinden bir tane kelepçe at.
O silahı bırak.
At o kelepçeyi yere. Lan. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Sen ne arıyorsun burada? Şşş. Sen ne yapıyorsun? Kaldır ellerini. Çıkart üstündekileri. Çıkart üstündekileri. on saniye böyle kalacaksın. Hareket ettiğin an öldürürüm seni. Bin Furkan, bin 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 bin. Bin. Lan polis geldi. Lan.
A few moments later.
Furkan. Aga yakalandın mı?
Kaldır elleri, kaldır elleri.
Aga yakalandım.
Aga tamam, seni polis merkezine götürsünler, bırak. Aga ben seni kurtarmaya geleceğim.
A few moments later.
Geliyorum Furkan. Geliyorum eski dostum. Orası çok güvenlikli olabilir. Ama çılgın Masif abiden kurtulabilir misin? Öyle andaval andaval uyuyorsunuz demek. Şimdi ben size yapacağımı biliyorum. Günaydın.
Hah, o ne öyle?
Ne oluyor burada?
O da ne?
Bir şey değil, bir şey değil. Uyu sana.
O ne ya?
Ah, şuradan geçersem. Evet.
Kovalasın seni tavşanlar.
Ulan Furkan bu kadar orlamanın içerisinde nasıl rahat uyuyacak? Furkan'ı hemen çıkarmam lazım buradan. Ulan ne kırılmaz şey yapmışlar böyle. Evet. C E.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor burada?
Sesler geliyor.
Emirhan.
Aa, adam öldü.
Emirhan buradayım.
Kaçma, buraya gel. Dur kanka dur, geldim.
Hayır. Neredesin?
Furkan geldim Furkan. Furkan kapıları güçlendirmişler. Çekil. Camlardan çekil. Çabuk, destek kuvvet gelmeden seni hemen çıkarmam lazım buradan. Gel aga gel. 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 Gelsene oğlum. Zıpla çabuk, gitmemiz lazım. Şuradan silah al bir tane. Çabuk. Gel. Çabuk yürü. Yürü yürü yürü. Yürü, hemen gitmemiz lazım.
Buraya gelin almaklar.
Furkan, Furkan koş. Furkan koş.
Buraya gelin.
Furkan. Furkan neredesin?
Neredesiniz? Buraya gelin.
Emirhan.
Furkan koş.
Kaçamazsınız bizden.
Koş Furkan. Bin. Bin arabaya bin.
Neredesiniz?
Bas gaza, bas gaza.
Açıyorlar, koş. Koş koş. Kaçmayın lan.
Furkan koş.
Kaçıyorlar, koş.
Ah.
Koşun.
Furkan koş Furkan.
Ah.